Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz ekran başına. Nasılsınız? İyi misiniz? Melih, Erdem, Gülsüm, Zeynep, Muhammed, hoş geldiniz. Hadi bakalım şimdi hep birlikte hikaye diyarına gidiyoruz hazırsanız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hikaye diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Tepelerden yüksek sesle bir rüzgar istiyorum sizden çocuklar. Uuu, yel gibi derelerden şıkır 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 şıkır. Sel gibi aktık geldik hikaye diyarının kapısının önüne. Kapımızı çalalım mı çocuklar? İçeriden bir kahraman bize kapıyı açar mı dersiniz? Deneyelim. Duymadı. Biraz daha yüksek çalalım mı? Siz de vurun hadi. Sanırım bizi duymuyorlar. O zaman ne yapalım? Biz de anahtarlarımızla açalım kapıyı. Hadi herkes anahtarını getirsin. Benim anahtarım hemen yanımda. Getirdiyseniz kapıya takalım ve açalım. Bugün ben şıngır diyeyim, siz de şungur diyeceksiniz. Hazır mısınız? Şıngır, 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 şıngır. Şıngır. Biraz daha yüksek sesli bağırabilir misiniz çocuklar? Evet, öyle. Şıngır. Şıngır. Evet, harikasınız. Kapıyı açtık. Hadi oturun da hikayemizi dinleyelim şimdi. Bugün bakalım hikaye sandığımızda hangi hikaye var? Bugünkü hikayemiz Namaz Dualarına Masallar kitabı. Bu hikayenin yazarı İbrahim Arpacı. Yayın evi ise Türkiye Diyanet Vakfı. Bakalım bize hangi masal bekliyor çocuklar? Bu masalların içinde 5 tane dua vardı arkadaşlar. Bugünkü duamız hangi dua acaba? Hikayemizin ismi Gülce'nin Mutluluğu. Duamız ise Rabbena Firli duası.
Gülce annesiyle birlikte mutfakta hazırlık yapıyormuş. Komşuları tatlı dilli, güler yüzlü Sıdıka teyze onlara çaya gelecekmiş. Biraz sonra zil çalmış. Zırrrr. Ve gelen kimmiş? Gülce koşarak kapıyı açmış ve karşısında Sıdıka teyzeyi görmüş. Hoş geldiniz Sıdıka teyzeciğim. Buyurmaz mısınız içeri? Hoş bulduk yavrum diye Sıdıka teyze kapıdan içeri girmiş. Birlikte oturma odasına geçmişler. Annesi Sıdıka teyzeye Gülce'nin güzel ahlakından söz etmiş. Benim kızım misafirleri çok sever Sıdıka teyzesi. İnşallah bugün de evimize bir misafir gelsin diye dua etti. Sonra da siz geldiniz. Sıdıka teyze, ya öyle mi demiş ve Gülceciğim demek ki Allah dileğini kabul etti. Bak işte size misafir oldum. Annesi hadi sofraya geçelim deyip misafirini davet etmiş masaya. Sıdıka teyze kendisine ikram edilen her şeyi nedense önce Gülce'ye vermiş. Bir yandan ona okulla ilgili sorular soruyor, bir yandan da kendi çocukluk hatıralarını anlatıyormuş. Anlayacağınız Gülce Sıdıka teyze ile birlikte çok güzel vakitler geçiriyormuş. Sıdıka teyze artık gitme zamanı deyince Gülce'ye ve annesine teşekkür ederek ayağa kalkmış. Gülce, bir daha gel lütfen, her zaman bekleriz olur mu? Sıdıka teyze, gelirim gelirim, sen yeter ki dua etmeyi unutma olur mu? Diye ondan dua istemiş. Misafirin mutluluğunu yaşayan Gülce, anne komşumuz Sıdıka teyze dua etmemi istiyor ama ben çok az dua biliyorum demiş. Ben sana yatarken öğretirim diye annesi söz vermiş. Gülce sabırsızlıkla akşamın olmasını beklemiş. Nihayet akşam olmuş ve Gülce yatağına gitmiş. Annesi başucuna gelerek ona şimdi yeni dua öğrenme vakti demiş. Gülce, anne neden komşumuz benim kendisine dua etmemi istedi? Sen de edemez miydin? Annesi, evet kızım ben de dua edebilirim ama küçük olan sensin. Küçük çocuklar saf ve tertemizdirler. Allah bu saf temiz çocukların duasını çabucak kabul eder. Gülce, o zaman Sıdıka teyze küçük olduğum için kendisine dua etmemi istedi demiş.
Annesi de evet demiş, tabii ki. Sen günahsız ve tertemiz olduğun için senin duanın kabul olacağını düşünüyoruz. Ve o yüzden Sıdıka teyze de dua istedi senden. Gülce'nin uykusu gelmiş. Ama soru sormaktan bir türlü vazgeçmiyormuş. Peki anneciğim, sizin için dua edebilir miyim? Annesi tabii ki yavrum demiş. Gülce, o zaman size, Sıdıka teyzeme ve herkes için bana bir dua öğretebilir misin diye annesinden dua istemiş. Annesi, namaz kıldığımızda ettiğimiz bir dua var. Sana o duayı öğretsem olur mu evladım? Gülce hemen söze dalmış. Sübhaneke duası mı yoksa anne? Annesi, yaklaştın ama bilemedin. Hangi duaydı? Evet, biliyorsunuz duayı. Gülce şirin bir edayla başını yana doğru çevirmiş ve gamzeleriyle annesine gülmüş. Annesi, şirin kızım hadi hep birlikte okuyalım diye başlamış okumaya duayı. Gülce'ye de arkamdan tekrar et olur mu demiş. Siz de tekrar edebilirsiniz. Ben söyleyeyim, siz tekrar edin. Tamam mı çocuklar? Tamam mı? Rabbimiz beni affet. Anne babamı affet. Anne babamı affet. Annesi söylemiş, Gülce tekrar etmiş. Siz de tekrar ettiniz mi? Bir daha tekrar edelim mi çocuklar? Rabbimiz beni affet. Anne babamı affet. Amin. Sana inananları da affet. Hesap gününde bizleri bağışla. Amin. Ama yaptığımız duada komşumuzun ismi geçmiyor ki diye sormuş Gülce. Annesi, hani sana inananları da affet dedik ya yavrum. İşte o inananlar arasında Sıdıka teyze de var. Bu cevap Gülce'nin çok hoşuna gitmiş ve kollarını kocaman açıp annesine sarılmış. O zaman evimize gelen bütün misafirlerimize dua edelim. Tabii ki kızım. Hadi şimdi uyu. Yarın ben sana bu duanın Arapçasını da öğretirim. Sen de hafızanın kuvvetli olması için Allah'tan dilemeyi unutma. Ama ben bu okuduğumuz duanın ismini bilmiyorum anne diye sormuş. Hangi duaydı? Siz biliyorsunuz ama. Rabbena Firli duasını okuduk çocuklar. Onun manasını okuduk. Annesi Gülce'ye duanın ismini söylemiş. Allah rahatlık versin. İyi geceler, tatlı uykular kızım benim deyip öpmüş ve ışığını kapatıp odadan ayrılmış. Evet çocuklar, bugün biz duanın ehemmiyetini ve güzel dua eden çocuğun ağzından, yani Gülce'nin ağzından duaları öğrendik. Peki dua ne demek çocuklar? Bunun manasına da bakalım isterseniz.
Bizi yaratan Allah'ımızdan dünyada ve ahirette bizi güzellikle karşılaması için dilekte bulunmak demek dua. Bugünkü duamızın anlamında vardı zaten. Allah'ım bizi bağışla, bize merhamet et, bizim günahlarımızı affet gibi güzel güzel cümleler vardı. Hikayemiz bugün burada bitti çocuklar. Gökten 3 elma düştü. Biri siz sevgili çocuklara, annesine, babasına, vatanına, milletine dua eden sevgili çocuklara. Diğeri hikaye anlatıcısı Havva ablanıza. Üçüncüsü ise Gülce ve ailesine gitsin. Bir de komşusu Sıdıka teyze yesin, olur mu? Afiyet bal şeker olsun. Bir dahaki hikaye saatine kadar kendinize iyi bakın, olur mu çocuklar?